Gevşemeye başlıyoruz. Derin bir nefes alın ve verirken de nefesinizi bacaklarınızdan aşağıya, ayaklarınıza ve ayak parmaklarınıza doğru gönderin. Ayaklarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ayak parmaklarınızdan orada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken de nefesinizi ayak bileklerinize gönderin. Ayak bileklerinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesi baldırlarınıza gönderin. Baldırlarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi dizlerinize gönderin. Dizlerinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi uyluklarınıza ve kalçanıza gönderin. Uyluklarınızın ve kalçalarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Kalça ekleminden ayak parmaklarına kadar tüm alt bedenin gevşemeyle birlikte ağırlaştığını hissedin. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi el bileklerinize gönderin. El bileklerinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün.
Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi ön kollarınıza gönderin. Ön kollarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi dirseklerinize gönderin. Dirseklerinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi üst kollarınıza ve omuzlarınıza gönderin. Üst kollarınızın ve omuzlarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Omuz eklemlerinizden parmak uçlarına kadar tüm kolunuzun gevşemeyle birlikte ağırlaştığını hissedin. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi karnınıza gönderin. Karnınızın ve tüm karın içi organlarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi göğsünüze gönderin. Göğsünüzün, ciğerlerinizin ve kalbinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi boğazınıza gönderin. Boğazınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün.
Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi sırtınıza gönderin. Sırtınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Omuzlardan kalçalarınıza kadar tüm üst bedeni gevşettik. Şimdi derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi başınıza gönderin. Başınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi alt ve üst çenenize gönderin. Alt ve üst çenenizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi dudaklarınıza ve dilinize gönderin. Dudaklarınızın ve dilinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi dirseklerinize gönderin. Dirseklerinizin bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün. Derin bir nefes alın ve verirken nefesinizi yanaklarınıza gönderin. Yanaklarınızın bu nefesle birlikte gevşediğini hissedin. Ve burada birikmiş olan tüm stresin nefesle birlikte bedeninizi terk ettiğini düşünün.